Tekrardan merhaba çocuklar. Bugün dersimiz matematik. Konumuz da problemler, paralarla ilgili, paralarımızla ilgili problemler. Geçen dersimizde paralarımız konusunu işledik. İşte ne tür paralarımız var, kağıt paralarımız, madeni paralarımız, değerleri, bunları öğrendik. Şimdi bunlarla ilgili biraz soru çözelim bakalım. Siz daha doğrusu bu soruları çözdünüz. Şimdi ben çözdükten sonra nasıl sınıfta ne yapıyorduk? Siz çözüyordunuz, ben size yıldız atıyordum. Şimdi siz de doğru çözdüğünüz sorulara yıldız atıyorsunuz. Bakalım burada 10 tane problem var. Kimler 10 tane yıldız alacaklar? Daha sonra bana söylersiniz, mesaj atarsınız 10 kaç yıldızınız olduğunu. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. Çok dikkatli izliyorsunuz beni. Önce okuyorum dikkatli bir şekilde anlayarak. Ceyda tanesi 3 liradan 6 toka alıyor. Ceyda satıcıya 20 lira veriyor. Kaç lira para üstü alır? Şimdi ne yaptım? Bir hayal ettim. Şimdi Ceyda diye bir kız varmış. Ne yapmış? Bir satıcı da alışveriş yapıyor değil mi çocuklar? Toka alıyormuş. Satıcıya tabii aldığı tokalar karşılığında para verecek. Geri para üstü kaç para alır diye bize soruyor. Şimdi biz adım adım gideceğiz yine. Noktalama işaretlerinde durarak çözeceğiz. Ceyda tanesi 3 liradan 6 toka alıyor. Burada durdum. Şimdi ne yapmış Ceyda? Bir tanesi 3 lira olan 6 tane toka almış. Şuraya hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane toka çizdim çocuklar. Tanesi ne kadarmış? 3 TL'ymiş değil mi? Peki ben size şöyle sorayım. Ceyda'nın bu tokalar için kaç lira ödemesi gerekiyor? Biz önce bunu bulalım. Bir tokaya 3 lira ödeyecekse 6 tane tokaya 6 tane 3 ödemez mi? Evet. 6 kere 3 kaç yapar? 18 yapar. 18 TL bu tokaların fiyatı değil mi? Şimdi bana bu tokalar kaç para tutuyor diyorsa soru bitti. Devam edelim. Ceyda satıcıya 20 lira veriyor. Şimdi 18 lira tuttu ama 18 lira cebinde bozuk olarak yok. Ne yaptı Ceyda? 20 lira verdi. Kaç lira para üstü alır? Satıcı ne yapacak bu 20 liranın içinden 18 lirayı alacak. Kalan parayı Ceyda'ya geri verecek. Ne yapıyoruz hemen? 20'den 18'i çıkarıyoruz. Kaç paraymış para üstümüz? 2 TL para üstü. Evet, bu kadar kolaydı. Hemen yıldızınızı atabilirsiniz kendinize. Geldik ikinci sorumuza. 2 tane 10 lira, bir tane 5 liram var. 34 liralık basketbol topunu almak için kaç liraya ihtiyacım var? Şimdi kumbaranda para biriktirmişsin. Bakalım ne biriktirmişsin? 2 tane 10 lira biriktirmişsin. Hemen buraya 1, 2. Neymiş bunlar? 2 tane 10 lira. Bir tane de 5 lira. Bir tane de 5 lira biriktirmişsin. Senin bu kadar paran varmış. Senin kaç para paran var bakalım. 2 tane 10 ne yapar? 20. 5 de burada var. Senin 25 TL paran var değil mi? Devam edelim.
Yani 2 tane 10 liram, 1 tane 5 liram var yerine 25 liram var diyoruz. 25 TL paran var. 34 liralık basketbol topunu almak için kaç liraya ihtiyacın var? Tabii ki de senin paran yetmiyor 34 liralık topu almaya. Ne kadar ihtiyacın var? Ne yapacağız hemen? 34'ten 25'i çıkaracağız. Aradaki farkı bulacağız. Evet, yapalım. 4'ten 5 çıkmaz değil mi? Ne yapacağız? Komşumuza gittik. Burası 2 oldu. Burası 14 oldu. 14'ten 5 çıktı 9. 2'den 2 çıktı 0. Ne kadar para ihtiyacım varmış? 9 liraya ihtiyacım varmış. Evet. Hemen 3. soruya geçelim bakalım. Dikkatlice okuyorum. Metin'in 20 lirası var. Metin parasının yarısını satıcıya verdiğinde 5 silgi alıyor. Silginin tanesi kaç liradır? Şimdi Metin'in 20 lira parası varmış. Tamam. Buraya yazalım. Metin'in 20 TL parası var. Tabii yanına birimini yazmamız gerekiyor mutlaka. Metin parasının yarısını satıcıya verdiğinde 5 tane silgi alabiliyormuş. Şimdi Metin'in parasının yarısını ben bir bulayım ki satıcıya ne kadar veriyor onu bulabileyim. Metin'in parası ne kadardı? 20. Ben 20'nin yarısını nasıl bulurum çocuklar? Biz bir bütünün yarısını, burada bizim bütünümüz 20. Nasıl buluyorduk? 2'ye bölüyorduk değil mi? 2 eş parçaya bölüyorduk. Ne yapacağız? 20'yi 2'ye böleceğiz. İkişer ikişer 20'ye kadar sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Kaç tane var? 10 tane var. 20'nin içinde 10 tane 2 var. Bu da 20 eder. Çıkarma işlemimizi yapmayı unutmuyoruz. Gülücüklerimizi göreceğiz. 20'nin yarısı 10'muş. Şimdi yani Metin parasının yarısını satıcıya verdiğinde 10 lirayı verdiğinde 5 tane silgi alıyormuş. Metin 10 liraya çocuklar 5 tane silgi alıyormuş. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane silgi 10 TL tutuyormuş. Diyor ki silginin bir tanesi kaç paradır? Bir tanesini soruyor. 5 tanesi 10 liraysa bir tanesini bulmak için ben ne yaparım? Onu 5 parçaya bölerim değil mi? Bir tanesini bulabilmem için. Hemen 10 bölü 5 eşittir. Yan yana bölme yapalım burada da. Bunu da hatırlamış olun. Onun içinde kaç tane 5 var? 5, 10. 2 tane var. 2 kere 5 10 eder değil mi? Ne yapıyor? Bir tane silginin fiyatı 2 TL'dir. Kontrol edelim çocuklar. 2, 4, 6, 8, 10. Doğru mu? Doğru. Geldik dördüncü soruya. Sırayla adım adım yaparsak hiç hata yapmayız. Bunu artık biliyorsunuz zaten. Benim 10 liram vardı. Bir miktar para da babam verdi. Toplam param 65 lira oldu. Babam kaç TL vermiştir? Aslında burada çocuklar para problemi değil. Burada toplama işleminde kutucuk yani toplananı bize soracak. Bakın şimdi ben adım adım çözeyim, çok iyi anlayacaksınız. Benim 10 liram vardı. 10 liram vardı. Bir miktar para da babam verdi. Bana paranın ne kadar olduğunu söylemiş mi? Söylememiş. Bir miktar demiş. Yani ne yapıyorum? Kutucuk. Bir miktar daha babam verince toplam 65 liram oldu. 10 liram vardı. Bir miktar babam verdi. Bilmiyorum. Babam verince toplam 65 liram oldu. Babam kaç TL bana para verdi? Babamın verdiği para nerede? Burada. Yani kutucuk. Ne yapıyoruz çocuklar? Toplama işleminde toplananı soruyor değil mi? Ne yapıyorduk? Toplananı bilmiyorsan toplamdan toplananı çıkar. Hatırladınız mı şarkıyı? Ne yapıyorum? Toplamdan yani 65'ten diğer toplananı yani 10'u çıkarıyorum. 5'ten 0 çıktı 5. 6'dan 1 çıktı 5. Neymiş bizim diğer toplananımız? 55 TL. Kim vermiş bana? Babam verdi. Mutlaka yanına yazıyorsunuz. Bunu da bir hatırlamış olun. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma yaptık aslında biz burada. Geldik diğer soruya. Marketten 15 liraya peynir, 24 liraya pirinç alan Mehmet markete 50 lira veriyor. Mehmet kaç TL para üstü alır? Şimdi marketten 15 liraya peynir, 24 liraya pirinç alan Mehmet. Burada durdum çocuklar. Marketten ne almış? Peynir almış. Bir de ne almış? Pirinç. Bu şekilde yapıyorduk değil mi? 15 liraya peynir almış. 24 liraya da pirinç almış. Yerlerine yerleştirelim. Markete 50 lira veriyor. Kaç lira para üstü alırmış? Şimdi marketçi dedi ki peynirle pirinç fiyatını topladı değil mi? Dedi ki şu kadar para. Mehmet de 50 lira vermiş. Geri para üstünü soruyor. Şimdi biz önce bunların ikisi kaç lira tutmuş? Önce onu bulmamız lazım değil mi? Yani pirinçle peynirin ne kadar tuttuğunu bulmamız gerekiyor. 5 4 daha 9 eder. 2 1 daha 3 eder. Şimdi 39 TL tuttu. Marketçi dedi ki 39 lira tuttu. Mehmet ne yaptı? 50 lira verdi. Para üstünü alacak. 50 liranın para üstünü. Satıcı ne yapacak? 50 liranın içinden 39 lirayı alıp kalanını Mehmet'e verecek. Hemen ne yapacağız? 50'den 39'u çıkaracağız. 0'dan 9 çıkmıyor. Ne yapıyoruz? Komşumuza gidiyoruz. Komşumuz oluyor 4. Biz 0 çıktık 10 oluyoruz. 10'dan 9 çıktı 1. 4'ten 3 çıktı 1. 11 TL para üstü aldı Mehmet. Evet, şu an 5 tane yıldızınız vardır. Umarım olduğunu düşünüyorum. Hadi bir tane belki hata yaptınız diyelim. 4 tane yıldızınız vardır eminim. Nil'in cebinde bir tane 10 lira, 4 tane 5 lirası var. Nil'in yandaki eteği alabilmek için kaç liraya ihtiyacı vardır? Bakın yan tarafta bir etek varmış satılık. Eteğin fiyatını buraya yazmış. Ne kadarmış eteğin fiyatı? 48 TL'ymiş. Şimdi bize diyor ki Nil'in kaç parası var? Bu eteği almak istiyor ama parası yetmeyecek muhtemelen. Ne kadar ihtiyacı var onu soruyor. Bakalım Nil'in kaç parası varmış? Nil'in cebinde bir tane 10 lira, Bir tane 10 lira. 4 tane 5 lira. 1, 2, 3, 4. 4 tane 5, 5, 5, 5 lira parası varmış. Şimdi Nil'in bu kadar parası var. Önce Nil'in kaç parası var bulalım çocuklar. Bakın buradan da yapabilirim. 10, 15, 20, 25, 30. 30 TL'si var ya da ne yaparsınız? Hepsini alt alta yazar toplarsınız. Ya da önce dersiniz ki 4 tane 5, 20, 10 daha 30 dersiniz. Değil mi? Bu şekilde yapabilirsiniz. Nil'in 30 lira parası varmış. Bu eteği alabilmek için ne kadar para ihtiyacı var? Nil'in parası yetiyor mu çocuklar bu eteği almaya? Yetmiyor. Çünkü etek 48 lira. Daha biraz daha para ihtiyacı var. Bakalım kaç liraya ihtiyacı var? 48'den 30'u çıkaralım. Aradaki farkı bulalım. Ne yaptık? Aslında ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi diye bakıyorduk. Birlikler, onluklar ama artık bunları pratikleştirdiğiniz için yazmıyorum. 8'den 0 çıktı 8. 4'ten 3 çıktı 1. 18 TL paraya ihtiyacı varmış Nil'in. Parası yetmedi değil mi? Evet, geldik diğer sorumuza. 7. sorumuza. Bakın burada bir 20 TL var. Gördüğünüz gibi bir kitap ya da defter herhalde bu. Fiyatını vermiş. Okuyalım. Sami yukarıdaki parayla yanındaki kitaplardan 3 tane alırsa kaç lira para üstü alır? Şimdi Sami'nin cebinde 20 lira parası varmış. Bu kitaplardan bakın 3 tane alacakmış çocuklar. 3 tane alacakmış, dikkat edin. Diyor ki geriye ne kadar para üstü alır? Demek ki parası yetecek, daha da artacak. Biz önce 3 tane kitabın kaç lira olduğunu bulalım. 1, 2, 3. Bir tane kitabın fiyatı ne çocuklar? 3 lira değil mi? 6 lira değil mi? 6, 6, 6. Bir tane kitap 6 liraysa 3 tane kitap ne kadardır çocuklar? 3 tane 6'dır. Biz 3 tane 6'yı bilmiyoruz ama biz çarpmanın değişme özelliğini biliyoruz değil mi? 6 kere 3 18 TL. 3 tane kitap 18 TL. Sami'nin 20 lirası var. 20 liradan 18 lirayı çıkarırsak Sami'nin para üstünü bulur muyuz? Buluruz. 0'dan 8 çıkmıyor. Yine komşumuza gidiyoruz. 10'dan 8 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. 2 TL Sami'nin para üstü. Evet, geldik diğer sorumuza. Bakalım. 8. sorudayız. 5 tane 10 lira virgül 100 liradan ne kadar eksiktir? 5 tane 10 lira 100 liradan ne kadar eksiktir? Şimdi ben önce 5 tane 10 liranın ne kadar olduğunu bulayım ki 100 liradan ne kadar eksik olduğunu söyleyeyim. 5 tane 10 lira. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 10, 10, 10, 10. Çocuklar 5 tane 10. Siz 10 ile çarpmanın kısa yoldan biliyorsunuz. Ne yapıyorduk? Sayının yanına hemen bir tane 0 koyuyorduk değil mi? 5'i buraya yazarım. 10'un sıfırını da buraya yazarım. 5 tane 10 ne kadar yaptı? 50 TL yaptı. 50 lira 100 liradan ne kadar eksiktir? 50 100'den ne kadar eksik çocuklar? Hemen 100'den 50'yi çıkarırız. 100'den 50'yi çıkarırsak kaç kalır? 50 kalır, zaten bunu biliyorsunuz. 50 TL eksiktir. Geldik 9. sorumuza. Son iki sorumuz kaldı. 4 tane 50 kuruş. Bakın kuruş, dikkat edin. 5 liradan ne kadar eksiktir? 4 tane 50 kuruş. Ben size 4 tane 50 kuruş çizeceğim. 1, 2, 3, 4. Bunlar 50 kuruş yalnız. Lira değil. Çok dikkat edin. Birimlere çok dikkat edeceksiniz. 50 kuruş. Şimdi çocuklar 2 tane 50 kuruş 100 kuruş yapar. Yani 1 TL yapar mı? Evet. 2 tane 50 kuruş yine 100 kuruş yapar. Yani 1 TL yapar mı? Evet. Burada bizim kaç TL'miz var? 2 TL'miz var. Bize aslında diyor ki 4 tane 50 kuruş yani 2 TL 5 TL'den yani 5 liradan ne kadar eksiktir? 2 5'ten ne kadar eksiktir? 2 5'ten 3 kadar eksiktir değil mi? 3 TL eksiktir. Evet, aradaki farkı soruyor yine. Geldik son sorumuza. Her gün 3 TL harcayan Cihan bir haftada kaç TL harcar? Her gün 3 lira harcıyormuş Cihan. Bir haftada kaç lira harcar? Şimdi ben önce şunu bir bilmem lazım ki çok iyi biliyorum. Bir hafta kaç gündür çocuklar? 7 gündür değil mi? Şimdi her gün 3 lira harcıyorsa Cihan, bugün 3 lira harcadı. Yarın da 3, öbür gün de 3, 3, 3, 3. Her gün 3 harcayacak değil mi? Yani 7 tane 3 mü harcayacak? 7 tane 3 harcayacak. 7 kere 3 kaç eder? 21 eder. 21 TL harcar. Evet, şimdi yıldızlarınızı sayıyorsunuz. Bana gönderiyorsunuz. Eksik varsa ki olabilir, çok doğal, gözünüzden kaçan bir soru varsa kontrol edip hemen düzeltip doğrusunu öğreniyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.